Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Binlerce kez özür dileriz ekibi soldan sağa
Kubilay Çamlıdağ.
Evet, soldan Ercüment Aydın.
Gökçen Gökçebağ.
ve ben Murat Tolga Şen. Bugün önemli bir konudan konuşacağız ama konuşmadan önce hepinizden tek bir isteğimiz var. O da kanala abone olmanız.
Lütfen abone olun.
Lütfen abone olun.
Evet.
Evet.
Bu uyarıyı yaptıktan sonra konuya başlayabiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden biri şu korona virüsü belası.
Yani ortaya atılmış da çok aslında hurafeler de var bu arada. Yani Türkiye'de geldi.
Çok çok fazla ses kayıtları, bilmem ne
Aa.
İnanılmaz. E, tabii var var.
haberler filan.
Ee, İstanbul'da bazı hastanelerde e, bir iki tane hastanın e, karantina altına alındığı söyleniyor.
Hangisini inanacağız o ses kayıtlarını bilemiyorum ya.
Ankara'da keza öyle. Ankara'da zaten bundan bir on gün önce bir uçak geldi. O uçaktakilerin hepsi karantinaya alındılar.
Evet.
Hatta Cebeci'de bir hastaneye. E, orada da çok muallakta olan şeyler var. E, insanlara dediler ki yok burada bulaşmamış dediler. Ama hala on dört günlük süreç bitmedi.
Nereden öldü?
Hala orada karantina altındalar. Ne oldu bilinmiyor.
Şimdi şöyle, benim biliyorsunuz e, tıp camiasından pek çok arkadaşım var.
Ne- neden güldün?
Doktor, <laughs> gül, gülerim ben öyle bazen. Doktor arkadaşıma sorduğum zaman dedi ki bunun en e, büyük tedbiri televizyonda da sürekli herkesin söylediği gibi el yıkamak ve su içmek.
Ve su içmek.
Hı hı.
Şimdi ve Türkler abi Avrupa'da en çok el yıkayan, birinciyi unuttum, ikinci ulusmuş.
Abdest alıyor çünkü.
Abi yani şu an kaç kişi abdest alıyordur bilemiyorum ama biz,
Abi abdest al, almasa yıkamaz elini.
Yok, abdest
Ben sana söyleyeyim.
ama bak bir şey söyleyeceğim, öyle deme. Ben dışarıdan eve geldiğim an
ya şey falan da var.
Ha?
ilk işim ellerimi yıkamaktır. Yani üstümü başımı dökünürüm, elimi yüzümü yıkar öyle otururum.
Evet, evet, evet. Evet, alışkanlık, alışkanlık.
Her seferinde aynı şeyi yaparım. O yüzden mesela ve el yıkamak, çünkü mesela işte İzmir turnesine gittik birkaç gün önce. Havaalanında giderken de gelirken de gördüğümüz şey ve bizim arkadaşlarımızda da vardı bu.
Evet ya.
Ekipten bazı arkadaşlarımız da böyle bir önlem almış. Maske takıyor insanlar.
Evet.
Ama söylenilen şu, bu hava yoluyla, solunumla temas eden, bulaşan bir virüs değil. Damlacık yoluyla. Mesela damlacık yoluyla işte virüslü birini öpersin, salyası bulaşır.
Salya.
Ya da ne bileyim böyle <laughs> ellerini öksürür o. İşte metrobüste bir yerden tutunur, sonra onun peşine orayı sen tutarsın falan.
Ya salya denmez ona ama canım. O işte tükürük o yani. Salya.
Hmm.
Hayır hayır ama yani şöyle salya dedin yani hani o sümkürükten falan bahsediyorum ya öyle bir şeyden.
İnsanda salya olur mu ya? Ha, ha doğru doğru.
Yani
Ve öksürükle mi başlıyor bu?
yani abi işte grip e, şeyleri göstererek başlıyor.
Ateş.
Yüksek ateş, halsizlik, öksürük falan.
Ateş, yüksek ateş.
Ama çok hızlı bir şekilde tesir edip zayıf bir bünyesinden götürüyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela riskli gruplar var. Yani Gençlere falan pek bir şey yapmıyor ama çocuklar ve yaşlılar için, bir de e, koroner hastalar için.
Tabii tabii. Üst solunum sisteminde
Koronal.
Koroner.
sıkıntı olan, üst solunumda sıkıntısı olan insanlar ondan sonra.
Ha, koronal. Ha.
Ya bir de tabii şey hani bu
Bütün videolar Gökçen'i bir bilgilendirme şey.
Ee.
<laughs>
<laughs> Peki hadi size bir soru.
<laughs> Gökçen'e ayrıca yani.
Neden korona dendiğini biliyor musunuz?
Çünkü Toyota Opel Corsa, Toyota Corona.
Ta, Korsa bak işte gördünüz değil mi? Yani çalışılmış.
Bence bu e, bu virüsten daha tehlikeliydi.
Evet, ben size söyleyeyim. Korona e, ne demekti ya? Neyse.
Bak şimdi ben, ben bir şey diyeceğim.
Ha.
Şimdi yorum geliyor abi. Videonun altına biri şöyle bir yorum yapacak. Ya siz öyle orada dalga geçip gülüp eğleniyorsunuz ama bulaşırsa görürüm ya da insanlar ölüyor diye.
İnsanlar ölüyor.
Bu arada, bu arada abi,
Hayır hayır hayır. Bu, bunun bir dalgası yok ama bir tarafında da yani evet yani sonuçta bazı şeyler de çok komik olan tarafları da var.
abi bak mesela şarkıcı ve sinema yazarı olan Ömür Gedik bir tweet attı.
Var yani.
Ne dedi?
E, bu koronavirüs korkusu yüzünden telefonunu yıkamış.
Şarkıcı da mı oldu Ömür Gedik?
Tabii albümü bile var.
İşte buyur abi.
Telefonunu yıkamış, telefonu bozulmuş. E, bir sürü masraf yapıp tamir ettirmiş. Bu virüs hadisesi daha gelmeden canımı sıktı diye tweet attı. İnsanlar hesabının ele geçirildiğini düşündü ya da dalga geçtiğini düşündü ama sonra gayet ciddi olduğunu belirten bir tweet daha attı.
E
Abi yani bazı insanlar korona bulaşmasın diye kendi cep telefonlarını musluğun altında yıkıyorlar ya. Ha şu var mesela, ben yıkayabilirdim.
Canım o çok.
Eski telefonum benim Samsung'un su geçirmeyen bir modeliydi.
şaka yapıyorsun.
Havuza bile atlıyordum ben onunla.
Abi bakın bak zaten şöyle korona değil bak şu telefonda zaten o kadar çok virüs var ki.
Ama yani evet.
Ha.
Yani sadece korona ile alakalı değil yani bakteri, mikrop vesaire.
Yani bilgisayar virüsü. Ha.
Hayır o kadar çok var. Ya bulunduğumuz şu ortamda da var.
Hmm.
Tamam mı? Ya bu başka bir şey.
Ya bağışıklık sistemi güçlü.
Şimdi zaten yani o dediğin senin o virüs yani buradan böyle gelip de sana bulaşacak falan filan bir durumda değil. Yani toplu halde bir şey oluyor. Ya bu şu an odanın içerisinde de var yani.
Ya ben e, anlamadım. Türkiye haritaya baktığım zaman bütün komşularımız koronavirüs.
Evet.
Biz be
Evet.
Ve kavşak bir ülkeyiz biz böyle yani.
sapsarı duruyoruz.
Ama o beni korkutuyor.
Bu inandırıcı gelmiyor bana.
Hı.
Abi bugün bir makale okudum. Sen şimdi kızıyorsun böyle gazetelerde okuduğumuz şeylere inanınca ama.
Yok, gazetelerde okuduğunuz şeylere kızmam.
Bugün, bugün, bugün şöyle, bu virüs e, Asya genini daha çok etkiliyor.
Uydurduğunuz şeylere kızıyorum.
Yani işte Çinliler, Uzak Doğulular falan.
Hı.
Evet, Türkler de Asyalı ama biz o kadar karma bir e, milleti, milletmişiz ki artık. Böyle bağışıklık, bağışıklık sistemimiz ilginç bir şekilde tüm uluslardan daha iyi cevap veriyormuş bu virüse.
E niye İtalya, İran?
İşte bizde Akdeniz'de var, Asya'da var, Kafkas'ta var, Afrika'da var, var oğlu var.
O zaman işte daha kötü. Daha kötü. Daha kötü değil mi abi?
Ama işte birinden zayıf bir taraf alıyorsun ya, öbüründen güçlü bir şey alıyorsun. Biz böyle koyun kuzu karışık e, kıyma gibi bir şeyiz yani.
Evet, anladım, anladım.
O zaman bizim yani çok iyi bizim genlerimiz o zaman.
Doğru.
Yani işte bu korona da iyi bir imtihan veriyor genler. Pek bulaşmıyor ama şu var abi.
Daha göreceğiz, bilmiyorum abi.
Yani bu daha
Bakın mesela şu an daha yeni çıkmış, mutasyona uğramış yine.
evet.
Tamam mı?
Ha iki ayrı cins olmuş değil mi?
E, L ve S olarak. S'si daha tehlikeli, daha böyle agresif.
Evet.
Ondan sonra yayılması daha hızlı. L biraz daha düşük e, reaksiyon gösteriyormuş. Yani şimdi baktığında da bu virüs de enteresan yani. Yani nasıl bir de her şeye böyle mutasyon sağlıyor.
Abi ama şey yani bu sinemada da bir sürü filmin konusudur. İnsanlığın sonu savaşlardan şundan bundan değil virüsten gelecek diye.
Evet. Aa evet doğru.
iki bin on birde bir Salgın diye bir film vardır mesela.
Evet.
Evet çok da severim.
Şu anki korona
Evet.
Şey, Soderbergh'in.
e, evet abi. Bir de mesela şey var abi. İnsanlık bununla daha önce geçmişte imtihan edilmiş. Mesela bin dokuz yüzlerin başında bir İspanyol gribi var.
Evet evet.
Ernest Hemingway falan kendini zor kurtarmış ondan. yirmi milyon kişi ölmüş abi.
Veba var.
Allah Allah.
Tabii tabii canım tabii.
yirmi milyon ya. Şu an üç bin kişi öldü diye hani hepimiz şey yapıyoruz ya böyle havaalanlarında maske takıyoruz, böyle panik halindeyiz. yirmi milyon kişinin ölmesi ne demek? O yüzden yani grip ve bu da bilinen bir şeydir. Grip virüsü dünyada tüm hastalıklardan daha fazla insan öldürür.
Evet doğru.
Peki neden acaba şey oldu? Yani mesela daha önce vebalar, şunlar bunlar oldu. İnsanlar bu kadar bu kadar korkup, bu kadar herkes birbirinden tırsan falan filan bir hale gelmedilerdi.
Evet.
Şimdi niye böyle?
Aa, o zaman da geldiler ama yani, yani gelmişlerdir abi.
Gelmişlerdir ya. Nereden biliyorsun yani?
Vebayı bilmiyoruz ki biz mesela. Yani veba
Evet abi.
Televizyon var.
çok önce.
Televizyonda izliyoruz bir de orada.
Ebola dediğin mesela Ebola, Ebola da herhalde bir yerde değil mi? Afrika'da mı daha çok?
Hmm.
Ebola da vardı evet.
Ama Ebola'nın Ebola'yı iyi
Maymundan mı geçiyordu?
Maymundan.
iyi izole ettiler abi.
Çok evet.
Zaten hep hayvanlardan geçiyor bize bu.
Ha bu da öyle diyorlar.
Bu da öyle. Hep hayvanlardan geçiyor.
Bu da mı hayvandan geldi?
O öyle diyorlar.
O da ay sen hay sonra diyorsun ki ne yaptın? Hayvanla aynı havluyu mu kullandın? Aynı yerden su mu içtin? Neden hayvanla senin ne işin olur ya?
Hayvanla aynı havluyu kullanmak.
Yani abi hayır diyorsun ki bak damlacıktan geçiyor diyorsun ama bu bize hayvandan
Mesela senden önce <laughs> kim elini yüzünü.
Eli, elindeki maymunu öğretmiş olabilir mesela yani.
geçiyor. Ha?
Elini
Yani
Evet.
yıka, yüzünü yıka.
Yok yok doğru diyorsun abi.
Do- Doğru doğru.
ya nasıl geçti o zaman bu?
Ya
Ya bir de şu var mesela yarasa çorbası içti diyorlar.
yok ya o onlar yalan dolan ya.
Kim içmiş abi?
Onlar Çinliler içmiş de orada
Ha.
Abi bak
İçer.
bilmem ne bilmem ne var mı? Nasıl içer ya
abi bunlar
Abi senin benim gibi
yarasa çorbası?
Abi Çinler abi dün mü başladılar yarası çorbası içmeye?
değiller ki adamlar her şeyi yiyip içiyorlar ya.
Ya abi fare yemek nedir ya?
Bunlar içiyorlardı da yıllar önce.
Evet.
arkadaşlar yani şöyle bir şey bak.
Fare yemek nedir ya?
Uzak Doğu'da da Çin'de de şunda da bunda da bu belgesellerde filmlerde falan görüyoruz ya. Yani bizi de hala deveye biniyor zannediyorlar. Bu böyle sürekli böcek yeme işte yarası çorbası içme falan filan. Bunlar uç şeyler. Bunu da normal yani orada da normal gidip Burger King'e hamburger yiyor yani böyle biz ya da işte böyle bu bu tür şeyler böyle Uç şeyler ya. Bizde de vardır öyle çok uç yiyecekler.
Ne yiyeceği?
Ne var?
İşkembe çorbası var.
Kokoreç var.
Ha.
Kokoreç var.
Kokoreç var. Tuzlama.
Şırdan var.
Ayak paça var.
Evet,
Abi
Şırdan var.
evet.
onlar gerçekten bak mesela ben evet abi doktor tavsiye ediyor sana
Ama çok faydalılar. Acayip faydalılar.
Tabii.
Ha şuna
onları içmeni.
Sakatat.
inanıyorum abi.
Haftada en az bir kere sakatat yiyeceksin.
Şuna inanıyorum abi bak.
Öyle bu işler.
Ee, H bir N bir virüsüydü değil mi? Domuzdan geçen falan. Yani ben e, yani evet, domuz gribi.
Domuz gribinin.
Ben dindar biri e, değilim. E, bundan ne övünürüm ne yerinirim. Ama hani e, Müslümanların yediği yiyecekler e, düzgün yiyecekler. Niye gülüyor bu? <laughs> Niye gülüyorsun?
Birden Yunus Emre.
Yani <laughs> evet yani.
<laughs> Ne?
Ne övünürüm,
Mevlana'da.
Ne yerinirim.
ne yerinirim, kah gezerim,
<laughs> Kah gezerim yerler gibi.
Evet ya.
kah uçarım.
<laughs>
Sizden daha ahlaklı olduğum kesin ama. <laughs>
Bize ahlaksız diyor.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya ben bunu biraz komik buluyorum.
Terbiyesizler.
Şu an söyleyeceğim şeyi komik buluyorum.
Ne?
Ciddi bir şey söyleyeceğim gibi görünecek ama komik buluyorum. Ya bence şu yani şu son böyle elli yıldır filan böyle insanlara hayatlarının çok kıymetli olduğu filan çok pompalandı ya.
Hı.
Önceden böyle değildi bence. Yani o kadar çok kabul edilebilirdi ki bence önceden işte doğal felaketler, ölümler, hastalıklar, e, salgınlar filan. Bütün bunlar böyle e, bir standart paketin içerisinde var ve bunlara kabulüz falan gibi bir e, durum vardı. Şimdi bence insanlara böyle e, şu yaşadığımız e, bana göre çok kısıtlı, yer yer çok zavallı hayatlar o kadar kıymetli gösteriliyor ki. O yüzden de çok korkuyoruz abi her şeyden yani.
Ya, yaşlı bir nineyle karşılaşırız mesela.
Bence bu çok komik ya.
Evet evet.
Yani çok acayip bir şey var, absürt bir şey var, durum var bunun
Evet abi.
Absürt, evet çok
içinde.
Mesela bir köye gidersin, bir nineyle karşılaşırsın.
absürt.
Der ki ben yedi çocuk doğurdum, dördü yaşamadı, öldü. İşte üçü yaşadı falan filan ve sapasağlam bir insandır.
Hı hı.
Şimdi mesela modern dünyada yedi çocuk doğurmuş bir kadın e,
Olamaz ki.
Olmaz ki.
dördü olmaz da hani bir çocuk, yani biz artık kayıplarımıza tahammül edemiyoruz abi.
Olmaz.
Ama tabii bunda bir sürü etken var. Mesela fotoğraf diye bir şey var. Eskiden fotoğraf yoktu. İnsanlar öleni unutuyordu. Gömüyorlardı, unutuyorlardı. Ama şimdi kaybettiklerin hep gözünün önünde.
Ya yapma onlar da.
Videoda, fotoğrafta.
Ya o da çok kötü bir şey ya.
Ölenin şeyini kullanmıyorlar mı?
Ya mezarında bilmem ne de yani videolar çekmek falan.
Ha.
Hani bu, bu, bu da bu kadar böyle hatırlanıp da insanı daha çok e, bilmiyorum. Bana da çok tuhaf geliyor yani.
Bir şey, eski videolara, fotoğraflara falan bakıyor musunuz?
Bakarım ben.
Gerçekten sen var mı öyle bir adet?
Ben bakarım. Ben
Ben ben
Siyah beyaz fotoğraflar var.
arada Facebook'u falan da açarım, bakarım böyle.
Hadi ya.
Bakarım abi, bir, bir bakıyorum mesela geçen iki bin yedide çektirdiğim bir fotoğraf var, onu gördüm falan. Hey gidi dedim. O fotoğrafta kaybettiğimiz bir arkadaşımız vardı kanserden. Onu gördüm. Hüzünlendim.
Mesela.
Ben öyle şeyleri yani benim benim biliyorsun sosyal medya hesaplarım falan daha çok yeni olduğu için hiç öyle bir şeyim yok.
Bu çıkarıma da biraz oradan gittim.
Ben de sildim hepsini ya, geçmişlerini ya.
Yok yani öyle bir e, arşivim yok ama benim de e, şeyin e, annemin e, bizim için ta benim kaçıncı yaşımdayken aldığı bir albüm var. Fotoğraf albümü. İçine fotoğraflar atılıyor ve ben de arada bir ona bak bakıyorum falan böyle yani hani
Evet.
Hmm.
çocukluğuma, şuna buna, lise arkadaşlarıma, üniversiteye filan bakmak için bayağı bildiğim ben albüm çeviriyorum şu anda yani. Bu arada annen iyi ki yapmış onu.
Ama onu çevirirken ne hissediyorsun?
Sana çok teşekkür ediyorum.
Abi bu arada bu sosyal medyadaki fotoğraf albümlerinin Facebook'ta ya da böyle Instagram'a yüklediğimiz albümlerin falan kötü tarafı şu.
Güzel gözlüm.
Bununla ilgili bir ara bir düşünüp bunal-, bunaldım ben. Ya dedim öldüğümüzde hepimiz sosyal medya hayaletlerine dönüşeceğiz.
Ne oluyor onların hesapları?
Duruyor abi. iki bin yedi yılında kaybettiğimiz rahmetli Metin Demirhan diye bir sinema yazarı abimiz vardı. Hala açtığı bloglar, Facebook'taki hesabı duruyor. Hala yüklediği fotoğraflar, yazışmaları duruyor.
Abi bunlar çok kötü ya.
Bence abi işte şimdi mesela Facebook'ta şey var. Sen ölürsen hesabını birine mesela devredebiliyorsun. O da girip mesela kapanışı yapabiliyor senin hesabında ve kapatabiliyor hesabı falan.
Kötü niyetli birisi şey yapar, şaka gibi. Ne haber filan diye mesaj atar tanıdıklarına.
O da olur. Yani hepimiz abi sosyal medya hayaletlerine dönüşüyoruz.
E vardır belki yani.
Geçen mesela en sevdiğim filmlerden biridir. Her yıl bir şekilde oturur izlerim. Oz Büyücüsü. Abi bakıyorsun orada kesinlikle.
Tam bir Amerikalısın ya.
Hayır ben nereden Amerikalıyım?
Oz büyücüsün her sene Oz büyücüsünün Amerikalılar var.
Şey, Oz Büyücüsü'nün çok... Bir dakika abi.
Şey,
Ayşecik ve Sihirli Cüceleri de izliyorum.
Evet,
tamam abi, o zaman
Heh,
evet, evet.
oldu.
Zeynep Değirmencioğlu.
tamam mı? Heh. Oz Büyücüsü'nde abi köpek dahil, oradaki bebek dahil, çocuk dahil bütün ekip baktım böyle araştırdım.
Ya bu arada çok özür dilerim de yani o Zeynep
Herkes ölmüş.
Parla Şenol mu yoksa?
Değirmencioğlu, De, De, Zeynep Değirmencioğlu falan oynadığı bazı filmler var. Müzikal film yapalım falan diye yaptıkları şeyler de bu kadar Amerikan özentisi ola, olabilir anca
Hayat sevince güzel.
Abi ne
yani. Hani
Abi buraya hayat sevince güzel videosu gelir.
yapsınlar, ne yapsınlar ama yapmışlar yani.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kurşun kelebeği, bir taşı sevgi ister.
Çocukken hasta olduğunuzda nasıl şımarırdınız?
Evet. Ne biçim bir soru bu ya?
Aa, bu, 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 bu.
Bir kere bir yargı belirttin sen.
Abi, abi, abi ben mesela çocukken hasta olduğumda hasta ol,
Böyle soru olmaz.
istismar ederdin yani.
Ama bir dakika ya, şu
tabii hasta olmanın bir
Bunu
şeye,
şımarıklığı vardır ya.
istismar ederdin yani.
koronayı bir bitirseydik koronayla ilgili, ha?
Olur, korona.
Yani
Koronayı bitirecek olan biz değiliz.
Vallahi korona etmeyelim.
ha?
Aa. <laughs> Bu
Evet.
Peki İran'da kim açıklama yapmıştı şey diye?
İranlılar.
Hamaney'in yakın arkadaşı
Aman ey.
Ha.
Hasta olmuş falan.
Bu vesileyle bak, sen hatırlıyor musun haberi?
Evet.
İran'da açıklama yaptı. Kim?
Evet, evet. Kim?
Kim? Sen biliyor musun bu haberi?
Onu bilmiyorum.
İran'da bir açıklama yaptı.
Yok.
Abi
Amerika'nın e, bu şeyidir diye.
bize Amerika'nın bir oyunu bu.
Parmağı vardı.
Ama bunu onu açıklamadan önce herkes söylüyordu ki zaten.
Evet, oyunu diye.
E tabii zaten yani.
Çin'de var, İran'da var. Bunlar Amerika'nın düşmanı falan. Bunlar zaten söylüyor.
Evet, Amerika'da da yok bu arada.
Ya zaten bu yani komplo teorisi e, üretiliyor tabii ki de. Olabilir mi bilmiyorum ama zaten İtalya'da da var.
Ama abi İtalya'da İtalya'da da Amerika'nın müttefiklerinde de bir sürü ölen var.
Ama İtalya'da, İtalyanlarda yok hocam.
Almanya'da da oldu.
İtalya'da e, turiste çıktı.
De geç, ciddi misin sen?
Evet.
Nasıl ya?
Evet abi.
Çinli turiste çıktı baba.
Yok canım ya.
Hayır be abi, yok İtalyanlardan da oldu.
Abi kaç kişi gitti İtalya'da?
Abi bak orada bulaşmış olabilir
Abi yüz elli iki kişi ölmüş.
Şu adama şeklini
de.
yüz, yüz
bozdurmayın.
Hep yüz elli iki kişi hep
küsür ya.
Vallahi ben öyle ya.
Çinli miymiş?
Evet abi, hepsi mi Çinli? Yapma
Olmaz.
Bak bir şey söyleyeceğim.
gözünü seveyim. Ha, o Çinli'den mi bulaştı diyorsun?
Maçlar...
Çinli'den bulaştı diyorum, dinlemiyorsunuz ki.
Evet abi.
Tamam, çok özür dileriz.
Ha, o
Evet.
İşte
Ha tamam.
olabilir canım.
diyor burada da yine benim başta dediğime geliyoruz abi. Bu virüs Asya genini seviyor.
Yok öyle değil işte. Çünkü niye? İtalya'da mesela maçlar iptal oldu.
Tamam ama işte o ölen Çinliler yüzünden, o korkuyla. Korkudan oldu.
Yani Çinliler ölmesin diye maçlar
<laughs>
Abi Avrupa Şampiyonası iptal olacaktı. Ol, ol,
<laughs> oluyordu ve olacaktı.
Koronavirüsünden değil ama o virüs muhabbeti yüzünden ölen ilk insan
olmayacakmış galiba ya. Yani
Abi
olacak.
ertelenmiyormuş abi.
bence bence olur abi.
Ya, yani benim yaz için yaptığım en büyük planlardan birisi Avrupa.
Ne o?
Ne o?
Avrupa Şampiyonası mı?
Tabii canım, onu izlemek.
Abi bir şey söyleyeceğim bak. Dünya ekonomisi bu virüs haberleri yüzünden ciddi bir ekonomik tehdit altında.
Tabii tabii öyle bir durum var.
Tabii tabii.
Mesela bu AliExpress falan gibi sitelerin satışları inanılmaz azalmış. Çin'den geldiği için insanlar Çin'den bir şey gelsin istemiyor.
Abi borsa borsada borsada şu an bir trilyon dolar erimiş.
Vah.
Borsada. Aynen.
Vah vah vah.
Abi bence gerçekten ülkeler artık şey gibi yani böyle şirketler gibi, bankalar gibi birbirlerini batırmak için bir şeyler yapıyorlar ya.
Ve yani daha da artacak.
Bu globalleşmenin sonu olabilir abi bak. Bu virüsten, bu virüsten üç bin kişi öldü.
Koronavirüs mü?
Bu virüsten otuz bin kişi öldüğünde atıyorum ya da üç yüz bin kişi ölürse ki hala İspanyol gribi vakalarının e, yüzde biri bile değil ama o zaman işte bütün ülkeler sınırlarını aşırı korumaya ve kendi iç üretimlerini
Evet.
Ben ondan yanayım zaten.
değerlendirmeye bakarlar.
Ben globalleşmeye karşıyım. Yani ya doğru dürüst globalleşeceksin ya globalleşmeyeceksin.
Ya da olmayacak.
Ya da oğlum yani.
Evet.
Biraz doğru düz globalleşmeyi bize açar mısın?
Ya arkadaş serbest piyasa değil mi?
Globalleşme.
Evet.
Serbest piyasa ama e, her şey bulunmuyor.
Ne aradın da bulamadım?
Ne aradın bulamıyorsun. Hani bir serbest piyasaya geçmiştik?
Ne aradın?
Ne aradın da bulamadın?
Yani aradığımın önemi var mı şimdi burada? Ne aradığımı mı söyleyeyim yani?
Ne uzay mekiği mi?
Ne aradın diyor. Biz ondan mı konuşuyoruz?
Uzay mekiği.
Ne aradın mı? Ne yapacağız ne aradıysam aradım.
Aradı aram bulama yani a, a, ara.
Allah Allah. Ne aradın? Soruya bak. Ben neden bahsediyorum?
Yardımcı olmak için sordum. Özür dilerim.
Ha yani.
Allah Allah.
Belki biz bulabiliriz diye.
Özür
Abi sen Ya Gökçen aradığını buluyor musun?
Bulamazsınız.
Sen buldun mu abi?
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Netflix'teki bütün belgeseller var mı bizde?
Ha?
Nasıl globalleşme bu?
Ha.
Nasıl globalleşme bu?
Bana mı diyorsun, bana mı soruyorsun anlamadım ki.
Ne bileyim abi.
Ben bu.
Şöyle.
Abi o Netflix ama bak onu sana geçen gösterdim.
<laughs> Nasıl bir globalleşme diye yani.
V P N'le Amerika'ya bağlanıp Netflix'i açınca her şeyi buluyorsun.
İşte abi diyorum.
O Netflix'in bize yaptığı adilik.
Öyle demeyelim de.
Abi ama öyle bakacak olursan, o öyle globalleşme olmaz.
Ee,
Buradan bakacak olursan nelere gider o iş biliyor musun?
Ya. Tabii tabii tabii.
Abi bak ya, ya
O ayrı bir konu da olabilir yani.
Yani açıyorsun şeyi Fashion T V.
Ah ne oluyor lan?
Değil mi? O Fashion T V'yi aç.
araya girdim.
aç.
Ondan sonra bak oradaki şeylere, hanımlara.
Çekim kalitesi.
Değil mi?
Evet.
E bizde niye yok de?
Ya şimdi ben o ayrı bir konu. Doğru söylüyorsun.
Değil mi abi?
Ha bizde de vardır canım.
Madem ki globalleştik bizde niye?
Ha bizde de vardır. Onlardan vardır bizde ya.
Gavat zannediyor.
Allah'ım daha biz oralara mı geldik ya? Yani inanamıyorum yani. O da telefonu yıkıyor mudur acaba?
Ya
Bak bu arada bir şey söyleyeceğim.
O onun arkadaşı laf söyletmez.
Eğer orada koronavirüsü, ben kusura bakmasın hanımefendi.
Tamam abi.
Yani böyle kötü kötü e, bir niyet okuması falan filan yapmışsam da kendisinden de binlerce kez özür dilerim.
Hüsniye değil.
kimin?
Hayranlarından da.
Kimin?
Ama o tweet korona, yani koronavirüsüne dikkat çekmek, kendisinin yaşadığı patolojiyi anlatmakla filan ilgili bir şey gibi görünmüyor bana.
Ha!
Kusura bakmasın bana yani
Kim için
Bence de abi.
kimse.
diyorsun abi bunu?
Abi bu arada bu heh, Ömür Gedik.
Hanımefendinin adı neydi ya? Ayşe Arman. Ay, Öm- Ömür Gedik.
Ha Ömür Gedik.
Ay.
Bu, bu sosyal bu sosyal medyadaki sosyal medyadaki ilgi manyaklığı çok acayip bir seviyeye geldi.
Ayşe.
Bir tane kız var abi aylardır ki ben kızın tweetlerini sürekli timeline'ımda görüyorum.
Evet abi.
Timeline dedim, özür dilerim. Zaman çizelgemde görüyorum.
Mind Palace.
Ee, <laughs> aynen.
Zihin Sarayı.
Şey, e, kız kanserim diyor. Biraz bana moral verin diyor. Neşe verin diyor. Haluk Levent gitti kıza gitar çaldı mal.
Meğer evet.
Meğer abi hiçbir şey yokmuş kız.
Evet abi.
Ama Haluk Levent dedi ki bu kızı ben tedavi ettireceğim yine dedi.
O kızın nasıl bir şey yokmuş? Kız ruh hastası.
Abi işte ilgi manyaklığı diye bir şey var. Tamam mı? Bu da bir hastalık. Tedavi ettirilmesi gereken te...
Abi böyle manyaklar var ya, var. Yani o kadar çok ki işte biz bunları da işte bu sosyal medyadan dolayı görüyoruz ya.
Peki.
Ve bunlara maruz kalıyoruz ya.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Ben şöyle yaptım.
Biz de şu anda sosyal medyadan ilgi bekleyen bir durumdayız.
Hayır.
Biz de mi ruh hastasıyız abi?
Hayır abi biz bir şey üret biz bir şey üretiyoruz.
Biz ne abi? Bizim hani ne ilgi?
İşte abone olsunlar, izlesinler diyoruz işte yani.
Ama e tamam abone olsunlar, beklesinler. Ne yapıyoruz
Tamam. Hayır.
Ama şefkat beklemiyoruz değil mi ondan?
abi? Şefkat
Tamam, okey.
Bir şey söyleyeceğim.
beklemiyoruz abi.
Bir de bunalıma girmiyoruz abi. Ya da şöyle bir şey, şöyle bir şey mi yapıyoruz biz?
Evet yani.
Arkadaşlar biz dört kanser hastası videolarımızı izleyip bizi beğendiğiniz için çok teşekkür ederiz diye bir
Öyle saçma şey mi olur ya?
Hayır bir de yani
şey mi yapıyoruz? Haluk Levent'i aramıza alıp bize gitar çal abi mi diyoruz?
ayrıca yani bizim mesela bir videomuz yirmi bin izleniyor.
Ama ben istemiyorum zaten.
Bir videomuz beş bin izleniyor. bin izleniyor. beş yüz izleniyor. Ya biz bundan dolayı gönül mü koyuyoruz?
Biz bunu hoşumuza gittiği için yapıyoruz abi.
Koyuyor muyuz hocam?
Telefonlarımızı mı yıkayalım illaki?
Ne yapalım ya?
Aynen.
Ya bak yapılacak şey koronavirüse tekrar dönersek demek ki maskeni falan çok. Ha hastaysındır yani değil mi?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Maske, çok özür dilerim.
Ha.
İzmir turnesinde, İzmir turnesinde ismi lazım diye bir arkadaşımız. Tahmin edebileceksiniz.
Çok merak ettim.
Dedi ki e, gaz maskesi yerine dedi en garantili şey dedi,
Bilmez miyiz?
Bebek bezi.
<laughs> bebek bezi dedi. Bebek bezi takmamız lazım suratlarımıza dedi.
Bir kadın pedi de demiş miydi?
Ne diyebilirsin ya? Ne
Onu da,
Kadın pedi.
diyebilirsin?
onu da diyen oldu.
Yok o, o onu diyen oldu mu?
Onu.
Oldu tabii.
Yani o, oradan da oraya gidilir abi ya.
Ben gördüm abi virüsün ilk günlerinde uzak doğulu bir adam kadın pedini böyle yapıştır, kanında var ya, yapıştırmış.
Ya abi bak o şöyle olabilir yani. Mesela sen hastasındır, tamam mı? Yani gripsindir vesaire, herhangi bir şeyin vardır. Öksürüyorsundur, aksırıyorsundur. Senin takman normaldir. Çünkü yani başkasına bulaşmamasını engellemek adına. Ama tutup da bu koronavirüsü için bunu takmanın bir anlamı yok.
Evet.
Yani yapacağın şey şu, bu virüslerle ilgili diyorlar ki bak bu bilimsel bir gerçek. Ellerinizi yıkayın sürekli, tamam mı? Öksürürken, aksırırken şu şekilde kullanın diyor, tamam mı? Onun dışında da yani hani şeyler bu dökülen bilmem ne e, şeylere de gerek yok diyor.
Abi bir de gerçekten şu şey de var yani. Şimdi
Kolonya ya seksen derece, seksen derecede bir virüs, bakteri yaşamaz.
biz bir de insan yani ben biraz kusura bakmasınlar ama görüyorum yani gördüğüm için söylüyorum. Çocukluğumdan beri görüyorum diyeyim. Abi şu ağzımızı, yüzümüzü, oramızı, buramızı, burnumuzu karıştırmayı falan seviyoruz biraz.
Evet.
Yani hapşırıyoruz, hapşırıyoruz falan da onu böyle koltuk kenarlarını oraya buraya silmeye bayılıyoruz.
Çok bayılıyoruz.
Yani ondan en azından şu sürede ondan vazgeç. Yine onu yap.
Evet.
Onu sonra yine yap.
Evinde yap.
Yap, yap yani.
Bu arada mesela ben kışın çok kolay kolay hasta olmam. Ee, bunun ben şeyle alakalı olduğunu inanıyorum abi. Toplu taşıma kullanmıyorum ben. Motosikletimle gidiyorum her yere. Ve aranızda en çok üşüyen benimdir herhalde. Motorla gittiğim için yani. Havanın en soğuk olduğu günlerde bile kar yağmur yağmıyorsa motoruma binerim. Gecenin bir yarısı da binerim.
Korona olabilir mi?
Hayır abi, toplu taşıma bence hastalık yayıcı e, şeylerin başında geliyor.
Başında geliyor. Evet.
Yani şeyi düşün abi. Dediğin gibi adam aksırdı, <laughs> yaptı.
Tuttu orayı.
Sonra tuttu şeyi. O ayakta ya, e, tutamağı tuttu. İndi. Bir sonraki durakta sen bindin ve o tutamağı sen tuttun. Ne oldu?
Aynen öyle.
Bir de
Bittin abi.
Vicdan yapıp vicdan yapıp aldığınız o teyzelerden aldığınız selpaklar var ya, onları kullanın ya.
Aynen.
Ya tabii canım o bak şu an daha önemli ya.
Bu arada
Ama onu da kullandıktan sonra o ilk evet atın abi.
Evet.
Yani cebinize koyun, çöpe atın
bu arada
Cebinize koyun.
yani.
bu arada şey abi, para. Para.
Aa, paradan kesinlikle. Paradan geçiyor. Evet.
Para bütün kötülüklerin anası gerçekten.
Evet.
Silah bir, para iki filan.
Ama size bir şey söyleyeyim.
Ama heh,
Parada da dolar abi. Bir tek dünya üzerinde antiseptik kağıt kullanılan, evet, dolar.
de get öyle bir şey mi var?
Asla
Dolar mı dedin?
dolar.
dolar.
Ha şimdi nasıl Amerikan hayranı olmayalım?
Dolar.
Nasıl Oz büyücü
Bu ciddi misin ya?
Oğlum biz oyuncuyuz
seyretmeyelim?
Antiseptik mi bu?
yani. Dolar, tablo. <laughs>
Şu tabloya bakıp dolarlarımı sayın. Ne yapalım?
Ne yapalım? O zaman e,
Kalkalım.
Kalkalım.
Siz rahatsız olmayacaksanız biz
<laughs>
Biz kalkalım.
kalkıyoruz. Biz kalkıyoruz.
biz de artık
Biraz
O
yani gidelim
zengin
zaman
yani.
kalksın.
Ayıp olmazsa size biz kalkacağız artık.
ben kendi, ben kendi toparlamamı yapayım. Ne olur e, daha fazla video çekmek için bize moral verirsiniz.
Çok güzel.
Çok büyük e, Umutlarımız yok ama kanala abone olmayı unutmayın.
Enerjimiz çok yüksek.
Ee, <laughs> yani öyle bir hırşımız yok.
Çok büyük umutlarımız yok mu dedi.
Yani şefkat, şefkat beklemiyoruz.
Pek umudumuz kalmadı hakikaten. Ya bu iş olmayacak biraz.
Hayır ya bir dakika ya.
<laughs>
Bu iş olmayacak diyor ya. Ya biz şefkat beklemiyoruz. Biz şefkati birbirimize zaten
Evet.
Zaten gösteriyor.
gösteriyoruz.
Abi Gökçen'cim kapanış yapar mısın?
Aynen.
Ha yani evet. Yani içinizden gelmiyorsa seyretmeyin gerçekten. Ya bize iyilik olsun diye bunu yapmanıza gerek yok.
Evet.
Ama abone olun.
Bir de seviyorlarsa tavsiye etsinler abi.
Ve tavsiye edin ve abone olun.
Hayır bizi ayrıca bizi eleştirin de.
İzlemenize gerek yok.
Şunu, şunu bilsinler ki
Yani evet ya, bizi eleştirin ya.
Hayır. Ya bak ne yapın? Bak ne yapın?
Gerçekten bizi eleştirin. Ama yani ne demek ya hayır.
Eleştirmeyin. Ya ne gerek var? E ne yapacaksın eleştiriyi?
Ya bir dakika eleştirsinler.
Ey peki tamam eleştirsinler.
Evet bizi lütfen eleştirin. Ya yanlışlarımız vardır.
Ya her şeyde eleştiriyorlar arkadaş. Herkes de her şeye bu eleştiri neymiş abi? Bu ne böyle?
İnsanlar seviyorlar.
E, ne kadar yüce bir şey bu eleştiri ya.
Evet doğru aslında ama yani niye böyle bir niye?
Ne eleştirmesinler abi.
Eleştirsin.
Eleştirmeyin o zaman.
Eleştirmeyin, eleştirin istiyorsanız eleştirin. Pek ne diyeyim ya, eleştirmeyi de denmiyor ki insana.
Evet. Ne diyeyim ben de?
Bu böyle kutsal bir şey. Eleştiri, eleş, eleştiriye gelemiyorsun. Eleştirme kardeşim. Eleştirme ya.
Tamam Gökçen'cim tamam. Oluyor, oluyor. Neyse kapanışımıza dönelim.
Neyse ha. Ee, eğer sürçülisan ettiysek affola, binlerce kez özür dileriz. Ben Gökçen Gökçebağ.
Ben Kubilay Çamlıdağ.
Ercüment Aydın.
Murat Tolga Şen.
Ben Gökçen Gökçebağ size hepinize <laughs> binlerce kez özür dileriz.
Özür.